Selamün aleyküm dostlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle sıkman yapmak istedim. Tuz, su, un. Göz kararı hamurumu bir güzel yoğurdum. Burada da sıkmanın içi soğan, biber, biraz domates doğradım. Şimdi soğanımı soydum, doğrayacağım. Her şeyimi hazır edeceğim. Şurada da şöyle patates içimiz vardı. Biraz börek yapacağız patatesten. Burada da şimdi soğan böreği yapacağız. Hepsinden az az soğanımızı kavuruyoruz. Daha sonra yağını koyarak salça baharatlarını ekleyerek sosunu yapacağız. Soğan böreği de çok güzel olur. Şöyle. Şimdi ben bu sıkmanın peynirini içer, içerisine ekleyeyim. Daha sonra yavaş yavaş bezelerimi yaparak açayım. Bunun peynirini çıkart da tamam mı?
Hangi peynirdi? Lor peyniri mi?
He, şey ondan o pül peynir var ya. Melda'ya da kaşarla şey öbüründen karıştırarak börek yapak. Şimdi şöyle soğanı da doğruyorum. Ya şu kolumu azıcık çek hele geldi. Aşağı azıcık çek şu kolumu. Heh, şundan. Hı. Tamam tamam. Şöyle bir tutam da maydanoz doğradım. Heh. Şimdi böyle iç harcımız hazır. Soğan gözümüzü yaktı.
Hı. Kapıyı kapattım.
Gözümüzü. Kapı kapalı ondan.
Şöyle açayım.
Soğan böreğinden babam yiyecek mi?
Ha?
Soğan böreğinden.
Yemez herhalde.
Yemez o acı, acıyı çok atacak.
Kamil şuraya biraz un koy hele sen. Un şeyin arkasında ya. Şundan az koy. Bezeleri yapayım. Şundan yok, öyle elinle koy öyle.
Anlamadı.
Şöyle hamurumuz da çok güzel oldu.
Lor peyniri mi karıştıracağım?
He ondan. Çukur bir küvetin içinde yapsaydım. Şimdi şöyle peynirimizi ekliyoruz.
Abo elimi döktüm.
Heh.
Hepsini koyayım mı? Yeter mi?
Koy. Yok yeter yeter koy. Peynirimizi de şöyle ekledik.
Yağ koyacağım mı?
Yok. Şeye, bazlamaya sürüyor ya biz yağ koymuyoruz. Tavaya koysaydım ben açardım.
Şimdi koyacağım. Anne önce babamınkini yap.
İçine biraz da öbür peynirden karıştırsan lezzet daha güzel olur.
Köy peyniri mi?
He.
Yeter mi?
Yeter. Şöyle peynirimizi ekledik. Şimdi hepsini karıştıracağız.
Bu da şöyle soğan böreğimizin içi, yağ, baharat, birazcık da salça.
Babaya zeytinyağı süreceğim.
He, onunkine şey sür, bizimkine te tereyağı sür.
Hiç tuz yok.
He?
Tuz yok.
Çok az hafiften koy.
Yaramaz. Yaramaz.
He. Koyma o zaman. Şöyle açtık. Şimdi sen bir taraftan pişir.
Üst üste iki üç tane aç da.
Burada patates böreğimizin içi. Burada sıkmanımızın içi. Burada da şöyle soğan böreği yapmak istedik. Hepsini hazır ettik.
Üst üste iki üç tane aç anne.
Ha, açtım ben.
Hı. Ne?
Geliyorum çocuğa bakayım da.
He?
Çocuğa bir bakayım da geleyim.
Şöyle biraz yükselteyim. Şşt. Kamile dediğim oldu. Kamile istersen odanın kapısını kapat.
Niye?
Evet diyor, çocuğun uyanır. Karpuz da şey yapsaydım.
Hmm.
Karpuzla da güzel olur. Çay, karpuz. Deden ne diyor bak da gel çocuğum.
Çocuk uyuyor diyor Yusuf dedem yürü.
Dede de Berkay uyuyor, ses yapmadı.
İyi.
Kamile şunu biraz şey yap. Şimdi şöyle bezel şeylerimizi açtık. Kamile de orada ocakta pişiriyor sıkmanımızı.
Yapıyorum. Şimdi şöyle böreklerimizi yapmaya başladık. Soğan böreği, patates böreği, sıkma. Ben şu patateslere işaret koyup kenarlarına. Heh. Tamam ya. Patatesler mi? Tamam, pişirsin de dur. Daha soğan böreği yapacağım. Vereyim. Aha bir tane patates böreği yaptım. Onu Yusuf'a pişir ver. Böyle hepsini bu şekilde açıyoruz.
Yağ çıkarttın mı?
Hani ben sana uyanmadan biraz çabuk ol.
Yaptım işte.
Yani elini biraz çabuk tut. Tamam mı?
Tamam.
Yandım şimdi içinden çıkmaz.
Berkay uyuyor. Berkay olsa şimdi içine girer. Onun için acele yapıyor. Soğan böreğini orada yapıyorsun değil mi?
Yağ akar diye orada yine yağ akar.
He? Hı.
Burada var da.
Şu açtıklarımı da al da.
Bir dakika, bu tava boşalmazsa. Boşalsın. Börek var. Börek mi olacak bunlar? Şey mi, sıkma mı?
Hı.
He? Bunlar da soğan böreği yapayım mı?
Ne yaparsan.
Yer mi İsmail abim?
Yer yer.
Eskiden fırında yapardık. Ve turşumuza kadar çıkarırdık. Fırının başında da yemesi çok güzel olur. Sonunda da bir çay demlerdik.
Köy evinde.
Köylerde kalabalık aile. Ay ne kadar güzel olurdu, ne güzel günler geçerdi. Gelen yerdi, giden yerdi. Ay. Sen de yaptığın böreği de göster. Bir yönü çevir. Şöyle böreklerimizi, sıkmanımızı pişirdik. Bir taraftan yiyorlar, bir taraftan yapıyoruz. Bu soğan böreği, bu da sıkma. Bu da patates böreği. Biraz da yağlı yaparız, herkesin keyfine göre. Şey biraz kapat. Burada şimdi patates böreğimize başladık. Böreklerimizi yaptık. Yusuf da bir taraftan yiyor. Şöyle. Kamile de orada pişiriyor. Tavada.
Yedin mi? Yapayım mı sana? Hı? Bunları yiyor musun?
Şimdi kalanlara da devam edelim. Şöyle sıkmanlarımız, soğan böreği, patates böreği. Biraz da yağlı yaparız. Karpuzla yiyorlar. Evet canlarım, şimdi böreğimizi yaptık, bitirdik. Herkes yedi. Artan böreğimizle sıkmanımız şöyle. Bunlar da kaldı. Afiyetle herkes yedi. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Göz hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun.